Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan hisseler serimize devam edeceğiz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızda üyelik de mevcut. Ücretli üye olmak isterseniz de katıl butonundan üye olabilirsiniz. Aylık elli lira cüzi bir ücretle üye olabilirsiniz ve buradaki avantajlardan yararlanabilirsiniz. Hisseleriniz için analiz önceliği, taramalardan çıkan hisseler, alsat stratejileri gibi ilave çalışmalara da erişme imkanınız oluyor. Üye olmayı düşünürseniz katıl butonundan üye olabilirsiniz. Ve bakacağımız hisseler arkadaşlar TEHOL, TERA, TRHOL, zaten bu TERA ailesi. Sonra TUKAŞ, TUREX ve T R Enerji, bu grubu analizleyeceğiz. Hepsi T harfiyle başlıyor. Sırayla buradaki hisselere bakacağız. İlk hissemiz TEHOL, yani TERA Yatırım Teknoloji Holding. Şimdi bunda bir sarı yükselen kanalımız var dedik. Artık bu kanalın içinde olduğu sürece para kazandırır. Bu kanalı aşağı kırarsa stop loss olunur demiştik. En son bunu perşembe günü analizlemiştik. Ve cuma günü içinde stop seviyemizi otuz nokta otuz iki olarak belirlemiştik. Birazdan stop seviyemizi ve kanal tepesini güncelleyeceğiz. Ama öncesinde bir göstergelere bakalım. Bir olumlu olumsuz bir gelişme var mı? Evet, gelişme var. Olumlu mu? Evet, olumlu arkadaşlar. Herhangi bir olumsuz durum yok. Gördüğünüz gibi cuma günkü kapanışla birlikte, yani on iki Aralık cuma kapanışıyla birlikte R S I'nin ortalaması da nihayet ellinin üzerine attı. Hayırlı olsun. Umarım bunun devamında hisse yukarı yönlü seyrini sürdürür. Bu önemli bir geçiş. Eğer ki bu ortalamamız da ellinin üzerinde tutunduğu sürece hissede yukarı yönlü daha güçlü mumlar görebileceğiz. Ve Ichimoku bulutuna baktığımızda da bulutumuz tekrar yeşile geçme eğiliminde. Hatta kesişim gelmiş. Bu anlamda da hayırlı olsun diyoruz. Te-, teholcülere güzel bir haber. Umarım bunu fiyata yansımalarında kat be kat görürüz. Evet, Ichimoku bulutu da pozitife geçmiş. R S I ortalamamız pozitife geçmiş. Daha ne olsun? Ve daha güzel bir husus da hissemizde yirmi günlük mor, elli günlük yeşil ve iki yüz günlük turuncu ortalamalar nizami ve hisse fiyatımız da yirmi günlük mor ortalamanın üzerinde duruyor. Yani buradan artık hissemizin tekrar bir kırk üç liralara doğru atak yapmasını bekliyoruz. Bir diğer bir husus da, şimdi bu sarı kanalımız epeydir biz buralardayken çizmeye başlamıştık. Artık kanalın da sonuna geldi. Bunu biraz uzatma vakti geldi. Şu çizgiyi biraz uzatayım arkadaşlar.
Evet, burası bir, bu hissedeki e, uzun vadeli yükselen e, sarı kanal e, trendi. E, şimdi trend desteğimizi Perşembe günü analizleyip Cuma günü için otuz nokta otuz iki demiştik. Şimdi önümüzdeki hafta pazartesi için güncel stop seviyemizi artık belirleyelim. Stop seviyemiz otuz nokta otuz iki idi. Bunu yukarı taşıdık. Evet, otuz nokta otuz ikiden otuz bir nokta ona, hedefimizi de yüz altmış üçten yüz altmış sekize çekiyoruz. Şöyle bir bakalım, tam oturttuk mu? Evet, gayet güzel. Yani TEHOL hissesinde değerli dostlar sarı yükselen kanal desteğimiz otuz bir lira on kuruş. otuz bir lira on kuruşun altına düşerse bu trend bozulur, e, diyebiliriz. Ancak bu otuz bir lira on kuruşun üzerinde tutunduğu sürece sarı kanal devam eder, para kazandırır orta uzun vadede ve ilk hedefimiz kırk üç liralık mavi çizgi olur. İşte bu e, siyah yükselen destekle yatay mavi arasındaki şu sıkışan üçgeni de yukarı kırarsa Tehol'de üç rakamlı e, hedefler gündeme gelir. yüz altmış sekiz lira kanal tepesi hedef haline gelir orta uzun vadede. Tehol'de şu an e, trendde bir bozulma yok. Takibe devam. Ve Tera'ya geçiyoruz. Tabii gerek TEHOL, yani gerek Tera grubu gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için de sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla videoya destek olmayı unutmayın. Ayrıca hala abone değilseniz burada kanal logosunun hemen yanında abone ol butonu var. Onu tıklayarak ücretsiz abone olmanızı rica ederim. Bu anlamda kanala desteklerinizi bekliyorum değerli izleyici dostlarım. Evet, Tera yatırıma bakıyoruz. Bu da sadece T E R A olanı. Bunda demiştik kırmızı bir yükselen trend, mavi bir yükselen e, tepeler, hani kanal direnci paraleli bunun. Şimdi bunun içerisinde seyrini sürdürüyor hisse. Daha önce bir kısa vadeli bir trend vardı, onu kırmıştı. Bu sefer de bu majör trendi takip etmek durumunda kalmıştık. Tabi Tera'da bir bakıyoruz ne durumda göstergeler. Arkadaşlar göstergeleri iyi durumda. R S I'miz altmış dokuz, ortalaması elli dokuz, yani e, pozitif bir görüntü hakim. E, evet, kısmen bir negatif uyumsuzluk eğilimi de söz konusu olmakla birlikte hissenin şu an ortalamasının üzerinde olması ve altmış dokuzda olması e, trendin hala sıcak olduğunu, hissenin yukarı yönlü akımının devam edeceğini işaret ediyor. Ve Ichimoku bulutuna baktığımızda da bulut yeşil, hisse fiyatı bulutun ve çizgilerin üstünde.
Herhangi bir sorun yok. Yani trend tut diyor. Ve ortalamalar burada yirmi günlük mor ortalama, elli günlük yeşil ortalama ve iki yüz günlük turuncu ortalamalar gayet nizami sıralı dizilmiş durumda. Olumsuz bir durum yok. Sadece şu olabilir arkadaşlar. Burada bir yirmi günlük mor ortalamayı görüyorsunuz. Hisse fiyatı biraz uzaklaşmış. Yani iki yüz seksen altı liraya kadar, hani kırk elli liralık geri çekilmeler olsa da bu durum makul karşılanmalı diyebiliriz. Çünkü ortalamalarla temassızlık e, piyasa kabul etmiyor. Ne zaman ki ortalamalardan uzaklaşsa hisseyi ortalamalara doğru geri çekiyorlar biliyorsunuz. Hani geri çekilmeler olabilir ama bu trendin bozulduğu anlamına gelmez. Ve Tera'yı arkadaşlar, Tera Yatırım Menkulü en son e, ne zaman analizlemişiz? E, yedi şey beş, beş Aralık'ta analizlemişiz ve sekiz Aralık için hedef şey destek iki yüz beş olarak belirlemişiz. Şimdi biz pazartesi için e, ne yapacağız arkadaşlar? on beş Aralık'a göre yeni destek belirleyeceğiz. Yani daha önce desteğimiz iki yüz beşmiş. Şimdi iki yüz beşten yukarı taşıyoruz. Neden? Çünkü yükselen bir trend var. Evet, iki yüz beşten iki yüz yirmi beşe taşıyoruz. Kanal tepesi hedefimiz de altı yüz on sekizden altı yüz seksen üçe taşıyoruz. Evet kıymetli dostlar, bu kanal içinde olduğu sürece mavi çizgi kırmızı çizgiden oluşan bu kanal içinde olduğu sürece Tera Yatırım Menkul takibe değer. iki yüz yirmi beş lira kanal dip desteği, altı yüz seksen üç lira da kanal tepesi hedefi arkadaşlar. Tera Yatırım Menkul hissesinde bu kanal içinde olduğu sürece takibe, takibe devam edilebilir arkadaşlar. Burada zaten hissedeki e, rally'nin başladığı bölge burası. Bu anlamda kıymetli. E, bu iki yüz yirmi beş liraya denk gelen güncel değerle iki yüz yirmi beş liraya denk gelen bu destek üzerinde olduğu sürece stres yok. Ve geldik T R H O L arkadaşlar. Bu da Tera Financial Investment Holding diye geçiyor. Bunda da sarı bir kanal çizmiştik ve bu kanalın içinde olduğu sürece devam demiştik. Hatta hisse fiyatı kanal tepesine yaklaştığı için ara bir mor destek eklemiştik. Demiştik ki beş yüz liranın üstünde olduğu sürece takip edilebilir e, demiştik. Şimdi önce bir destek şey indikatörlere bakalım, sonra da destek dirençlerimizi güncelleyelim.
Evet, hisse yine coşkulu bir bölgeye girmiş. R S I yetmiş dokuz liralara gelmiş. Aşırı sıcak bölgeler. E, hisse de gelmiş kanal tepesine. Yani yine bir kar realizasyonu e, yaşayabiliriz. Yani trend bozulması değil bu arkadaşlar, kar realizasyonunu. Çünkü kanal tepesine oldukça yaklaşmış. Buradan bir geri çekilme, bir kar satışı yapabilir büyükler. E, ortalamalara baktığımızda da şu an hisse hem yirmi günlük mor hem elli günlük yeşil hem de iki yüz günlük turuncu ortalamaların üzerinde. Açıkçası ortalamalardan çok da uzaklaşmış değil ama yine de yirmi günlük ortalamaya baktığımızda altı yüz otuz yedide hisse fiyatı yedi yüz altmış yedide, burada yaklaşık yüz kırk liralık bir fark var arkadaşlar. yüz otuz yüz kırk liralık bir boşluk var. Hissede bu manada bir geri çekilme yaşanabilir. Bu nedenle şimdi destek, direnç, tepe hepsini konuşacağız. Şimdi daha önce bu hissede de üç yüz yirmi yedi lira, yani sekiz Aralık'ta üç yüz yirmi yedi lira destek vermişiz. Şimdi güncel değerle desteğimiz, yani on beş Aralık pazartesi için, önümüzdeki hafta için stop seviyemiz ne olacak? Kanal dibi bakıyoruz. Dip destek. Bu da kanal tepesi. Evet, şimdi kanal dibi, kanal tepesini etiketledik. üç yüz kırk beş lira kanal dibi, sekiz yüz elli bir lira kanal tepesi. E, hisse yedi yüz altmış yediye gelmiş. Yani kanal tepesine oldukça yaklaşmış. Buralara temas edip kar satışına basabilirler ya da değdirmeden de düşürebilirler. O yüzden yavaş yavaş kar satışı bölgesine geldiğimizi söyleyelim. Yani çok bir şey kalmamış. Bak daha önce bu kanal tepesine her yaklaştığında ne yapmışlar? Kafasına vurmuşlar arkadaşlar. Yine vurabilirler. Biraz eller tetikte olmalı. Peki ya ben belki bu kanalı yukarı kıracak ya da ben sekiz yüz elli biri illa görmek istiyorum falan diyenler için de tabii ki beş yüz liralık yatay mor desteğimiz vardı. Bu vardı ama şimdi hisse iki yüz elli lira fark attı buna. Demiştik ki bu mor çizgi üzerinde olduğu sürece hedef kanal tepesi. Evet, mor çizgi üzerinde olduğu sürece kanal tepesine iyice yaklaştı ama mor çizgi aşağıda kaldı. Bu durumda iki seçenek var. Ya o mor çizgiyi takibe devam edeceğiz ya da buradaki e, şeyi takip edeceğiz arkadaşlar. Kırmızı çizgiyi. Şimdi burada kırmızı çizgiyi takip etmek daha anlamlı olur.
Nedeni de söyleyeceğim. Çünkü hissede bir artık yavaş yavaş yükselen kama gibi bir görüntü var. Hissede çok yerde kalmadı. Buradan aşağı basabilirler. Bu yüzden lütfen dikkat etmek lazım buna, dikkatinizi çekeyim. Amacım tabii ki hissenizi satın demek değil. Özellikle kar al yapmak isteyenler zirve bölgesine geldi. Mesela atıyorum iki yüz liralardan almıştır, yedi yüzlere gelmiştir. Burası bir kar alma bölgesi olduğunu dikkat çekmek için söylüyorum. Teknik analiz bunu diyor. Biz de çizgilerin, indikatörlerin dediğini diyoruz açıkçası. Bir kehanetten değil. Toparlayacak olursak T R Hol hissesinde sarı yükselen kanal dibi üç yüz kırk beş lira, sarı yükselen kanal tepesi sekiz yüz elli bir lira. Kanal tepesine yakın bölgede olduğu için de ara yükselen bir destek ekledik mor çizgiyi. Daha önce yatay destekti ama yatay destek çok aşağıda kaldığı için bu yükselen mor desteği ekliyoruz ve altı yüz yetmiş sekiz lira bu hissede, T R Hol hissesinde destek seviyemiz. altı yüz yetmiş sekiz lirayı aşağı kırarsa stop loss, altı yüz yetmiş sekiz liranın üstünde olduğu sürece de sekiz yüz elli bir lira. Dediğim gibi altı yüz yetmiş sekiz lira arkadaşlar, özellikle trade edenler, kısa vadeciler için stop loss olarak kabul edilmeli. Çünkü altı yüz yetmiş sekizin altına düşerse yatay destek ararız. beş yüz liralara kadar geri çekilmeler olur. Bunu da söylemiş olalım. T R Hol'de bir yukarı yönlü bir sıkışmaya doğru gidiyor. Dikkatli ve biraz daha işte teyakkuzda olmakta fayda var. Ee, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani bu hisse bu kanal içinde şöyle hareket ediyor. Biraz uzattığımın farkındayım ama çok sorulan hisselerden olduğu için bakın üçüncü kez hareket yaptı. Bakın bir yükseldi, düştü, yükseldi, düştü, yükseldi. Şimdi buradan düşüş mü gelecek kanal dibine? Ee, bunu, bunu dikkat etmek lazım. Bunun için söylüyorum arkadaşlar. Evet, T R Hol'de durum bu şekil arkadaşlar. Yani bu T R Hol ve diğer hisselerle ilgili dediğim gibi daha çok video içinde kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, gerek abonelik olsun, gerekse beğeni ve yorumlarla olsun destek olmayı unutmayın. Ve Tukaş'a geldik. Tukaş'ta çabalar devam ediyor. Olumlu sinyaller almaya devam ediyoruz. Evet, tabelaya henüz yansımasa da olumlu şeyler görüyoruz. Nedir bu? Pozitif uyumsuzluk bir R S I'de e, olmazsa olmaz e, güzel resimlerden biri budur. Bakın e, R S I yukarı gidiyor. Hisse hala yatay ve kayıtsız kalıyor. Yani hisseye adapt, hissenin bu R S I'ye adapte olması lazım. Bir senkronizasyon gerekiyor. Onu da bekliyoruz açıkçası. R S I yukarı gidiyor. Hisse hala zayıf. Hissenin yukarı yönlü tepkiler vermesini bekleriz. R S I güzel. Ee, tamam R S I evet pozitif bölgeye hala geçmemiş ama yakın bölgeler önümüzdeki hafta muhtemelen ellilerin üzerine atar ve daha şık hareketler görebiliriz. Bir aksilik olmazsa. <clears throat> Ve buluta bakalım. Bulut da iyice daralmış. Hisse fiyatı bulutun altında. Yani hisse de böyle yukarı yönlü hamleler yaparak bu e, tombul bulutun daralan bölgelerinden bir çıkış yolu aramasını bekleriz. Yani şuradaki ince yerlerden e, bulutun üstüne atmasını bekleriz. Şu an için tabii ki bulut hala al vermemiş ve ortalamalar da bakın hala tatsız. Burada görüyorsunuz hisse fiyatı geçen haftayı full şu yirmi günlük mor E M A'nın üzerine atmak için sarf etti. Çünkü direnç görevi görüyor. Daha önce destek görevi gören bu tarz ortalamalar hisse fiyatı alta düşünce de bunları direnç olarak görüp geri çekiliyor. Ee, önümüzdeki hafta özellikle bu hisse iki lira yetmiş kuruşların üzerine atarsa e, en kötüyü geride bırakmış olur zaten. Şimdi biz de bu Tukaş hissesinde yükselen bir sarı kanal çizmiştik. Gayet de güzel bir kanal. Hisse orta vadeli çok güzel para kazandırıyor bu kanalda. Bakın yükseliş, düşüş, işte yükseliş, düşüş. Şimdi yine kanal diplerinde buradan bir yükseliş gelir mi? Beklentimiz bu. Umarım gerçekleşir ve Tukaşçılara kazandırır. Şimdi buradan bakıyoruz. Desteğimiz neresi? Şimdi en son bunu geçen hafta analizlediğimizde evet beş Aralık'a hedef koymuşuz o zaman bir, iki, bir, bir hafta on gün. Şimdi buradan ne yapacağız arkadaşlar? Pazartesiye göre yeni destek vereceğiz. Pazartesiye göre baktığımızda da hatta şu oku kaldırayım. Güncel desteğimiz kaça denk geliyor? iki yüz otuz sekizmiş daha önce. ikiyi kırk bire çekiyoruz. Desteği, şey, kanal tepesi hedefimizi de e, sevgili arkadaşlar onu da yukarı çekiyoruz. on altı lira doksan bir kuruş o da. Ve şu mor şey turuncu çizgiyi kaldırıp toparlayalım. <clears throat> Evet. Tukaş hissesinde sarı yükselen kanal içerisinde seyrediyor. Hisse kanal dip bölgelerine yakın yerlerde aslında mal toplama bölgelerinde. R S I'de de dediğim gibi güzel toparlanma emareleri var. Yani iki lira kırk bir kuruş yata, e, yükselen e, sarı kanal desteğimiz. Bu iki lira kırk bir kuruş üzerinde olduğu sürece tutmaya, e, almaya değer. iki lira kırk bir kuruş yani bu sarı yükselen kanalın güncel değeri iki lira kırk bir kuruşun altına düşerse de stop loss olunmalı.
iki lira kırk bir kuruşluk bu sarı yükselen kanal üzeri içinde olduğu sürece ilk hedefimiz dört lira elli dört kuruşluk yatay mavi çizgi. Bu yatay mavi çizgiye doğru hareketle birlikte arkadaşlar, yani şu hareketle birlikte bir fincan kulp yapmasını bekleriz. Yani burada zaten bir fincanı var. Efendim buna bir de kulp yapacak mantığı üzerinden yürüyebiliriz. Bakın şöyle fincan kulp. Çok kaba çizdim. Yani burada amacım e, formasyonu göstermek ana hattıyla. Bakın bu da böyle bir şey. Ee, dediğim gibi arkadaşlar iki lira kırk bir kuruş sarı yükselen kanal desteğimiz, dört lira elli dört kuruş mavi e, fincan kulp direncimiz. Bu dört lira elli dört kuruşu da yukarı kırarsa hisse kopar. on altı lira doksan bir kuruş hedef olur. Ciddi bir potansiyel söz konusu orada. Ee, dediğim gibi ama iki lira kırk bir kuruşun altında kapanış yaparsa da formasyon ve trend bozulur. O zaman e, para kazandıran bu kanaldan düşmüş oluruz. Çok tutmaya gerek yok. Ama bunun içinde olduğu sürece dediğim gibi dört elli dört ve on altı lira doksan bir kuruş hedefleri söz konusu bu hissede. Evet, Tukaş'ta vaziyet bu şekilde arkadaşlar ve geldik Turex'e. Evet, Turex'ciler çok soruyor. Ee, gerçekten de haklılar da, çünkü bu hissede çok büyük bir operasyon yapıldı. Nadir e, gördüğümüz e, vakalardan biri bu hissenin de başına geldi. E, ve hisse beş basamaklı bu düşüş sonrası bir artık yatay sürünceme evresine geldi ve en zor kısmı bence. Çünkü düşerken terste kalıyorsunuz. Acaba nereden döner, nerede durur, en az, en azından nerede düşüş biter merakı vardı ve biz burada yedi elli iki yedi otuz altılık bu iki siyah çizgiyi dip destek olarak takip edeceğimizi haftalardır analizlerimizde söyledik, söylüyoruz. Ee, ve burada bu sefer zor evreye geldik. Yatay sürünceme bölgesi. İşte burası en zor kısmı. Ne zaman döner, ne zaman harekete geçer, ne zamana kadar böyle yatay yatay gidecek, hissedeki bu zayıf görünüm ne zaman bitecek gibi haklı endişe ve sorular oluyor. Zira hissede de zaten böyle minik minik doji mumları, bezdirici, bıktırıcı mumlar görüyoruz. Bunlar, e, bu da bir, bu da bir süreç ve bu da normal arkadaşlar. Şimdi hissede baktığımızda R S I'ın, yani güç indikatörümüzün, evet bunda da zikzaklar var ama zikzaklar yukarı yönlü gidiyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir trend var.
E buna karşı hisse hala yatay gördüğünüz gibi. Yani R S I bu hisseye yukarı yönlü pozitif uyumsuzluklar yolluyor. Ama çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Çünkü burada hala hala e, konsolidasyon devam ediyor arkadaşlar. Yani buradaki pozitif uyumsuzluğun yansıması için biraz daha zaman lazım görünüyor. Ha, ne zaman kadar olur? Özellikle R S I ve ortalaması şöyle elli, ellilere, ellilerin üzerine de bir kalıcılık sağlayınca çok net bir e, tepki göreceğiz. Şu an için hissede dokuz lira otuz sekiz kuruşluk mavi çizgiyi hedef olarak takip ediyoruz kısada. Ichimoku bulutu baktığımızda bulut da maalesef hala kırmızı ve hisse fiyatı bulutun altında ve ortalamalar da hala iç açıcı değil. Şurada bir tepki hareketi gelmiş hissede dokuz liraları doğru ama orada da elli günlük yeşil ortalamadan direnç yiyip geri çekilmiş hissemiz. Şu an için dediğim gibi yedi lira elli iki kuruş ve yedi lira otuz altı kuruşluk bu iki siyah çizgiyi stop seviyesi olarak takibe devam edeceğiz. Bu siyah çizginin altında kapanış olursa stop olunabilir. beş lira altmış beş kuruşa kadar düşme riski nedeniyle, yani buradan verip beş altmış beşe doğru düşüş sonrası yerine konulabilir. Ya da <clears throat> bu seviyenin üzerinde olduğu sürece ise, yani yedi lira elli iki kuruş ve yedi lira otuz altı kuruşluk bu iki siyah çizginin üzerinde olduğu sürece de ilk hedefimiz arkadaşlar dokuz lira otuz sekiz kuruşluk şu e, mavi çizgi arkadaşlar. İlk hedefimiz bu. Yani bu çok önemli. Bunu kırarsa bir sonraki hedef, bakın bunu Çante'de de yapmıştık hatırlarsınız. Böyle kutular yapıyorduk. Hissede kutuları tamamlamaya tamamlamaya gidiyor. Bir yere kadar en azından geldi. Daha yolu var tabii onun da, o ayrı konu. Sonra bir sonraki hedefimiz şuradaki dikdörtgen olur. Ve sonuncusu da tepe olur arkadaşlar. Yani Turex'te yol uzun. Daha dipteyiz. En küçük kutudayız arkadaşlar. En küçük dikdörtgendeyiz. Daha büyük dikdörtgene var. Şu an biz daha şuradaki dikdörtgenin içindeyiz. Ve hissemizde dediğim gibi yedi lira elli iki kuruş ve yedi lira otuz altı kuruşluk. Hatta yedi elli iki kaldırayım. Direkt yedi otuz altı diyelim. yedi lira otuz altı kuruşluk yatay siyah destek üzerinde olduğu sürece de hedeflerimiz dokuz nokta otuz sekiz, on üç nokta kırk altı, yirmi üç nokta seksen dört ve elli nokta sekizlik yatay mavi çizgiler orta ve uzun vadeli Turex'teki hedefler olacak. Şu an dip bölgede dip kazıma, dip çalışması devam ediyor. Gerek TUREX gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için de kanala hala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim arkadaşlar. <clears throat> E, zira izleyicilerimizin büyük çoğunluğu hala abone değil. Bu da kanalımızın hak ettiği seviyeye gelmesini geciktiriyor. Bu anlamda kanalın büyümesi ve gelişimine desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz burada ücretsizdir abone e, işlemi. Buradan abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz ve destek olabilirsiniz. <clears throat> Ve T R Enerji'ye geldik arkadaşlar. TRENJ, bu da eski bildiğimiz e, İpek Enerji, ismi değişti. T R Enerji oldu. Trenj'de de bu e, yeşil kanalı takip ediyorduk ve diyorduk ki burada kanal tepesi üç haneli rakamlar hedefimiz. altmış bir lira kanal dibi, yüz üç lira kanal tepesi, ara bir yatay destek eklemiştik. Çünkü altmış lira biraz aşağıda kaldığı için yetmiş iki lira altmış kuruşluk mor çizgiyi de ne yapmıştık arkadaşlar? Ara destek seviyesi olarak eklemiştik. Peki göstergeler ne diyor? Şöyle bir T R Enerji'de göstergelere bakıyoruz. E, net bir şekilde R S I'mizin ve ortalamasının pozitif tarafta olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte evet bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Bu da hissede ara ara teknik düzeltmelere neden oluyor. Mesela şurada R S I düşen tepeler yaparken hisse yatay gitmiş. Onun etkisiyle cuma günü hisse eksi üç nokta sekiz yapmış. Olabilir. Negatif uyumsuzlukları da <clears throat> yaşanabiliyor ve bunların etkilerini görebiliyoruz. Ancak trendde bozulma yok. Çünkü her iki göstergemiz de hala pozitif taraftalar ve Ichimoku bulutuna baktığımızda da zaten bulut hala yeşil, trend akıyor, hisse fiyatı hepsinin üstünde. Hatta cuma günü gelmiş e, mavi Tenkan-sen çizgisine iğne atıp yukarı çekilmiş arkadaşlar. Yani eksi üç nokta sekiz yapmasına rağmen yine de pozitif bölgede kapatmış. Ve ortalamalar yirmi günlük mor ortalama, elli günlük yeşil ve iki yüz günlük turuncu ortalamalar gayet nizami sıralı şekilde dizili durumda ve hisse fiyatı da her üç ortalamanın üstünde seyrediyor arkadaşlar. Yani tüm yönleriyle bu hisseyi tut diyor göstergeler. Tut dediğine göre biz de ne yapacağız arkadaşlar? Stop seviyemizi güncelleyip takibe devam edeceğiz. on beş Aralık pazartesiye göre baktığımızda da stop seviyemizi altmış bir on beşten altmış bir kırka taşıyoruz. Kanal tepesi hedefimizde yüz liradan yüz üç liraya ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekiyoruz. <clears throat> Ve toparlayalım. T R Enerji hissesinde altmış bir liralık yeşil kanal desteği, dip destek seviyemiz. Ancak hisse fiyatı seksen üçlerde olduğu için kanal dibine inmesinin önüne geçmek için ara destek olarak yetmiş iki lira altmış kuruşluk mor çizgiyi ekledik.
yetmiş iki lira altmış kuruşluk mor desteğin altı stop loss, çünkü altmış bir liralara iner. Ama yetmiş iki lira altmış kuruşluk bu mor destek üzerinde olduğu sürece üç haneli rakamlar hedefimiz olmaya devam edecek arkadaşlar. yüz üç lira hedefle T R Enerji'yi takibe devam edebiliriz. Nitekim burada hissede ayrıca bir çanak katlama görüntüsü de söz konusu. Bu da yine yüz üç lira hedefini bize işaret ediyor. Evet, T R Enerji'de de durum bu şekilde arkadaşlar. Gerek T R Enerji gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videonun başında belirttiğim gibi kanalımızda üyelikte mevcut, mevcut. Üye olmak isteyenler katıl butonundan üye olabilirler. Detaylar da ekrandaki gibi. Ayrıca video izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum.